Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi yaptığım resimlerimi tanıtacağım arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bir sürü resim var arkadaşlar. Hepsini kendim yaptım arkadaşlar. Önce şunlarla bir başlayalım. Burada arkadaşlar şunu da göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi kalp işareti yapmış ve burada bir dudak var. Onu kendi elimden yaptım arkadaşlar. Burada da kara kalem yaptım arkadaşlar. Bir nehir ama pek fazla bir şey yapmadım. Böyle dalgalandırma ve vesaire gibi şeyler yaptım arkadaşlar. Onu da o köşeye bırakıyorum. Ve burada yine kendi yaptığım bir resim. Şöyle şuraları parlak oluyor arkadaşlar. Şurası parlak görüyorsunuz. Kendi yaptım ama bir resimden bakarak yaptım arkadaşlar. Burada bir tane daha var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kendim yaptım yine. Onları bir köşeye bırakıyorum. Sonra burada yine var arkadaşlar. Önce yine kara kalem göstereceğim size arkadaşlar. Şurada bardak yazıyor zaten. Kara kalem yine çalıştım arkadaşlar. Şu ışığı görmeyin. Kara kalem. Onu da bunun içine koyuyorum. Yine burada 4 tane kara kalem göreceksiniz. Gösterdiğim dördüncüydü arkadaşlar. Yuvarlakla göstermeye çalıştım bunu da. Burada da yine bir kalple yapmaya çalıştım. Burada da bir burun var arkadaşlar. Ben en çok bununla şununla nerede arkadaşlar? Hemen göstereyim şu. Ben şunun ikisini tek beğendim arkadaşlar. Kara kalem olarak. Ben bunların ikisini beğendim. Ama sizin kendi düşünceleriniz tabii ki de olabilir. Şimdi burada çizgi film kahramanları var arkadaşlar. Bazılarının adını unuttum. Burada yine Mabel görüyorsunuz. Burada da düşmanı değil de düşman gibi olan bir kızı çizdim arkadaşlar. Adını hatırlayanlar yorumlara yazsın. Burada yine Dipper var. Dipper. Burada da Su.
Arkadaşlar burada da Wendy var. Aslında Stan amcayı da yapacaktım arkadaşlar ama ona pek fazla kağıdım yetmedi. Ve burada yine size elbiseler, gelinlikler göstereceğim. Arkadaşlar burada sarı ve turuncu kırmızı benekli elbise. Burada da yine uğur böcekli elbise yaptım arkadaşlar. Bunlar size kolay gelebilir ama aslında arkadaşlar size bazı renkleri göstersem bu renkleri nereden buldunuz dersiniz bazılarınız ama göstereyim ben yine de bakın. Bazılarınız nereden buldu diyecekler, bunları biliyorum. Yoruma yazın, size söylerim arkadaşlar. Buna da bakın. Simliler bir de arkadaşlar. Bunlar bir de arkadaşlar simli. Ama siz göremiyorsunuz. Şunda sim yok. Sadece şu elbiseyle şu elbisede sim var arkadaşlar. Tabii ki de siz de göremezsiniz. Bunları hepsini şöyle toplayıp şuraya koyuyorum. Şimdi ise sıra şurada defterimizde. Burada yine love, life, love yazıyor. Burada da Hello Kitty var. Burada da bir dondurma, kahverengi bir dondurma. Burada yine bir Hello Kitty kafası. Burada da milkshake var, içecek. Burada da cupcake. Yine arkadaşlar söylememe gerek var mı bilmiyorum ama bunları da size söyleyeceğim. Burada bir kedi var. Kahve fincanı, karpuz dondurma. Şurada da bildiğimiz yiyecek var. Burada da ruj. Burada da bir cep telefonu var. Şurada da bir gözlük. Şofben var arkadaşlar. Burada da taç. Şurada bir kazak. Yine şurada da bir sarı dondurma var. Fark ettiniz. Ve arkadaşlar burada elbiseler var. Şöyle göstereyim. Şunu boyamadım arkadaşlar. Fazla zamanım yetmediği için boyamadım. Ama sorun değil bu benim için. Burada arkadaşlar bakın dudak yazıyor, göz yazıyor ve burun yazıyor. Burada bakın gördünüz mü? Kız var. Elbise var ve yine aynı şekil yapan bir el. Anahtar ve şurada küçük bir kız var arkadaşlar. Ben yine de söylemek istedim. Ve bunların yine hepsini toparlayacağım arkadaşlar. Koydum kenara. Bakıyorum size Şunu göstereceğim arkadaşlar. Bazılarınız o ayıptır ama bazılarınız nasıl yaptı diyecek bunu. Bunu ben açık söyleyeceğim arkadaşlar. Kopya kağıdıyla yaptım. Yani bir resim var. Onu çevirdim ve yaptım, üstünden geçtim arkadaşlar. Bakın söylüyorum da kopya kağıdıyla çıkarttım kopyasını arkadaşlar ve sonra bunların üstünden geçtim. Ve boyadım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bazı çizimlerimi abimle yaptım. Ve yine abimle yaptığımız bir sergi arkadaşlar. Şöyle abimin boyalarıyla ve benim boyalarımla yaptık arkadaşlar. Ve onları da hemen kapatıyoruz. Onu da bu köşeye koyuyorum. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Hemen seni de şöyle bir köşeye alayım. Arkadaşlar bunu da doğru söyleyeceğim. Abimle ben yaptım. Kimileriniz abisiyle yapmıyor ama ben gerçekten abimle yapmayı seviyorum. Yine de şöyle göstereyim. Abimle yapmayı seviyorum ben arkadaşlar. Çünkü abinizin de eğer resim seviyorsa eğer abinizle yapabilirsiniz. Ben mesela abimle yapıyorum birkaç resim. Ve bunu ben yaptım arkadaşlar. Ama bunu da abimle yaptım. Daha doğrusu. Kızı ben çizdim. Şu şekilleri de abim. Şu kaşlarını değil burnunu abim yaptı ve şu saçlarını da abim yaptı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bazılarınız dersen yapmadın diyorum. Ve hemen şurada 3 tane kalan resimlerim var arkadaşlar. Bunları da hemen gösteriyorum. Boş resimler de varmış arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim değil, kardeşimin, yine de göstereyim, kendisi boyadı. Ben yine de göstermek istedim arkadaşlar.
Şunu da toplayayım. Bir tane daha kaldı. İki tane kalmış arkadaşlar. Burada yine şunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir bisiklet çizdik. Bunu ben çizdim arkadaşlar. Arkasında da var bir tane bisiklet ama onu öylesine çizdik arkadaşlar. Şu saçımı da düzeltiyorum. Ve burada yine bir arkadaşlar, burada yine okulda verilen bir ödevi almışım yanlışlıkla. Resim gibi görünüyor çünkü. Ve bunları ben toplayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz resimlerimi yorumlara yazın ya da resim yapı atıp emojilerden onu size yapıp göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olun, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İsterseniz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne istiyorsanız onu çizeceğim gerçekten size. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.